Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dan the Man çekiyoruz. Devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like istemeyeceğim çünkü size karışamam. Her video dediğim gibi. Ama siz ben yorumdan çok küçük ihtimalle istemeseniz bile devamını istemezseniz ben yine devam edeceğim çünkü Dan the Man'i çok seviyorum. Hadi bakalım. Ben bayağı bir oynadım. Normal modu bitirdim hatta. Zora geldim artık. Zorun da azıcını yaptım. Affedin hadi. Hadi başlayalım. Kanalizasyon seviyeleri berbat kokuyor. Bu arada oyunun premiumunu aldım. Reklam yok sizin için. Ve beri beriyi aldım. Çünkü lan kıyafetini niye koparıyorsun? Neyse. Beriyi aldım. Ben bu arada almanızı öneririm. Ben on iki bin altın falan aldım. beş bin de aldım. Bitirdim tabii ki onları güçlendirmekle. Ve çok ucuz dendi ben. Yani almanızı tavsiye ederim premium falan reklam çıkmaması için. İnternetsiz oynamak için. İnternetsizdir de dendi ben yine zaten. Zaten canım çok azdı. Normal ölmek. Koş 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 koş. Sınırsız pompalım var Allah'tan. Ah. Drill Mixer kullanıyoruz ya. Doğruyu söyleyeyim. Profesyonel oynamıyorum Dan the Man. Çok sevmeme rağmen. De yine iyi oynuyorum. Lan niye ölmedin hala? Kaç mermi sıktık sana. Arkadaşlar ben videoyu aslında Dan the Man'i iki kez daha çektim ama ikisinde de mikrofon da ses çok kötü gelmiş. O yüzden iki videoyu da baştan yaptım sizin için, sırf güzel izle, rahat izlemeniz için. Bu arada yemin ederim ki gerçekten iki video daha çektim bundan önce. Yalan değil. Sen beni elektrikle çarptın ha. Ha.
Şunu, şunları kıralım abi. Ne başlası ya? Paralar boşuna gitmesin. Bak beş altın çıkıyor içinden mis gibi. Sen daha şey diyorsun. Başla. Dur. Şu yer ayarlıyorum. Oynayabileceğim düzgün. Ha, tamam. Şu elmayı ye. Tamam. O ne lan? Sen silahınla mı koruyorsun lan kendini? Abi bu ne lan? Tam bu, bunlar kolay iş. Tak. Bu sıkıyormuş ya. Ben kim sıkıyor diyorum. Kaç canın var lan senin? Ama iyi para çıktı ha. Bereyi yükseltebiliriz. Para çok önemli. on iki bin altın alsak bile artık bir çığırını açmayalım. Yine zaten ucuz da alırım da birkaç gün sonra büyük ihtimalle on iki bin altın falan beş bin altın ucuz olduğu için. De yine de sürekli almıyorum yani. Bu bölüm çok kısa sürdü. O yüzden bir bölüm daha oynayacağız. O, o da kısa sürerse bir bölüm daha oynayacağız. <clears throat> Neden sesli açmadım derseniz şarjım çok hızlı bitiyor. Bir de bu video çok açasım gelmedi ya. yedi yüz elli altın gayet iyi. Nihayet yumru. Nihayet tutup atma. Nihai güçlü saldırı. Den, Den de full olmasına rağmen Den'le oynamıyorum hala. Seviye önerilmiyor. Ama biz yine de öldürüyoruz arkadaşım. Az önce nasıl öldürdük gördük. Lan. Üf, niye buralara para koydunuz ya? Allah beni kahretmesin. Çok kötü oynadım ya. Burada bu den gibi ileriye atılmıyor güçlü saldırıda. Bir de full değil o yüzden böyle de. Ben şuraya çıkmak istiyorum ya, nasıl çıkacağım? Sakın ses yapma, ses yapma. Diğerlerini gizlice öldüreceğiz çünkü. Çünkü bunun zaten elektriğinin ne kadar güçlü olduğunu... Ya ne yaptın yarasa?
Gel lan buraya yarasa. Elektrikli yarasa bunlar ya. Artık yarasa bile normal değil yani. Bunlar robot köpek zaten, gerçek değil. Gerçekte var da oyunda. Robot geldi demeye başladı artık. Yeter artık köpekçik. Sen bana on on hasar mı verdin lan? Ben sana ne yaparım o zaman? Robot olmanıza rağmen köpeksiniz diye acımıyorum diye. Üf, bunun elektriği çok sıkıntı ya. Neyse canımız doldu Allah'tan. Arkadaşlar bu like atmanız için demiyorum. İnşallah sınavınız falan varsa sınavdan yüz alırsınız. Tabii ki de ben beşinci sınıf olduğum için daha çok şey yok da. Sınavlarım Allah'tan çok değil, çok zor değil. Ama benden büyüklere, abilerime kolaylık versin Allah. Herkese saygılar dilerim ve iyi seyirler. Herhalde tavuk verdi. Ama pişmiş büyük tavuk. Çok sinir oluyorum şu çift barettalı şeylere ya. Oha, kaç kişi saldırıyorsunuz lan? Oha. Tam ben bir... Oh. Öldüm. Abi aşırı zor ölmemek. İnşallah yakındır. Değil. Ya yakın da aslında. Çok değil. Ya normalde sabırlı birisiyimdir ama çok şey var. Öldük falan ya. Tekrar bekleyeceğiz o kadar. Lan.
Yiyorsa gelin lan hadi lan. Oha. Lan kaç kişisiniz? Lan ölmüyorlar ki, ölmüyor. Bir yandan şunlar, bir yandan bunlar. Ben buradan kaçmak istiyorum. Öldüm. <laughs> Yeter, yeter. Bir şeyler satın alacaktım da geri vazgeçtim. Ha, o kalkanlılara güçlü saldırı yapmamız gerekiyor değil mi? Gel lan buraya şimdi. Oha. Zıplama. Allah'ım yeter. Hayır, sakın ölmeyeyim, sakın. Sakın öldüm. Neyse arkadaşlar, artık bugünlük bu kadar olsun. Çok uzun sürmesin video. Ve görüşürüz.